Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ı kendimizi savunmadan oynamaya çalışacağız ve imposter olmaya çalışacağım. Bu videoya iyi bir beğeni gelirse bu sefer oyunu birkaç arkadaşımla oynayacağım. Bu yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Neyse, fazla uzatmadan hemen başlayalım. Ve başladık. Hemen karakteri düzenleyelim. Kanalımızın logosuna uygun bir şekilde. Umarım imposter olurum. Olamadık. Şimdi görevlerimizi yapalım. Ne ara öldürdü, daha yeni başladık la. Mor sarıyı öldürmüş. Imposter mor diyorlar, griyi atıyorlar. Kapaklara bakıyorum, belki gelir de adamı götten. Öhüm. Benim görevler bitmek üzere. Lan adamı öldürmüşler. Adamın geleceği zamanı sekeme. Kendimi savunamıyorum da. Var lan bu. Herkes oy verdikten sonra söylüyor.
Artık oraya girmeyeceğim amk. Lan ne oluyor? Lan adamlar suçu bana atıyor. Uzatmaya gerek yok, ben bittim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın. iki yüz abone olmamıza çok az kaldı. Eğer iki yüz abone olursak sesimi videolarda kullanacağım. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.